Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tukaş Gıda'yı inceleyeceğiz. Tukaş'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında şurada 5 dalgalık bir yükseliş var. Bu dikkatinizi çekmiştir. 2023 yılının Mayıs ayında 3 seviyelerinden 13 seviyesine çıkarak yatırımcısına güzel bir getiri sağlamıştı. Ardından bu yükselişin bitmesiyle birlikte tekrardan 6.32'ye bir geri çekilme, düşeni kırmış, güzel bir düzeltme, düzeltme sonrası kalıcılık sağlayamamış, yani trendini devam ettirememişti ve ardından da gördüğünüz gibi net bir alçalan kanalda da düşüşünü sürdürüyor arkadaşlar. Fiyat 6.93 seviyesine kadar geriledi ve son bir iki günden de hafif biraz kıpırdanma var desek yanlış olmaz. Bugün de %1'in üstünde pozitif bir fiyatlamayla 7.21 seviyesinden işlem görüyor arkadaşlar. Hisse yaklaşık 9 aydan beri bir düşüş trendinde, hala bu düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürüyor. Kısada 7.80'e aşabilirse pozitif fiyatlamaların devam ettiğini görürüz. Ancak 7.80 aşılmadığı sürece buradan oluşan alımlar sadece 7.80-7.90 bölgesine doğru bir tepki hareketi oluşacaktır. O yüzden Tukaş tarafında isterseniz buradan risk alabilirsiniz. Özellikle tekrardan 6.93 seviyesi gelirse buradan alıp tepki yükselişlerinde satış yapabilirsiniz. %10, %15'lik kar marjlarıyla al sat denenebilir arkadaşlar. Ancak düşüş bitmedi. Her ne kadar burada bir kanal hareketi olsa da 6.93'ün altında hala 6.32 bölgesi mevcut. Yani Tukaş'ta düşüşün bitmediğini, 6.90'ın altında kalırsa arkadaşlar 93'ün düşüşlerin 6.30-6.40 seviyesine doğru gerileyeceğini bilin. İlk çeyrek bilançosu da iyi gelmişti. Temel tarafta da çok işler yolunda gitti diyemeyiz. Özellikle düşüş olursa 6.32 seviyesine buralardan alım yapabilirsiniz. Aslında Tukaş için buralarda uygun seviyeler diyebiliriz arkadaşlar. Yani toplama niyeti olanlar, şirkete güvenen arkadaşlar, bu kötü zamanın geçeceğini, temel tarafta daha iyi verilerin göreceğini düşünen arkadaşlar 6.93 gelirse de 6.32, 6.40 seviyelerinden iki kademe şeklinde alım yapıp orta ve uzun vade için tabii ki de tutabilir. Tamamen kendi tercihiniz arkadaşlar. Kısada fiyat 7.30'un üstünde, pardon 7.20'nin üstünde kaldığı sürece 7.80-7.90 bölgesini hedeflemek isteyecektir. Burayı zaten geçerse düşüş kanalı kırmasıyla birlikte arkadaşlar kısa vadede 9.79-9.80 bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün. O yüzden isteyen arkadaşlar burada risk alabilir. Ancak dediğim gibi 6.90 desteğin altına kalırsa düşüş devam edeceğinden dolayı kısa vadeli işlem yapacak, al-sat işlem yapacak arkadaşlar 6.70 bölgesinde stop loss seviyesi olarak kullanabilirler. Kısada 7.80-7.90 üstüne kalması durumunda 9.79, 9.80 hedeftir. Burası geçilmezse yükselişin devamını beklemeyin. Daha önce de fiyat buradan dönmüştü. Yani buradan bir çanak yapar. Bunun üstünde kalamazsa tekrar fiyat satışlarda geri gelmesi mümkün. O yüzden yine söylüyorum, 7.80, 7.90 üstü pozitiftir. Buradaki yükseliş aradaki hareketi kısa vadede 7.79, 7.80 bölgesine doğru sürebilir. Buradan alanlar 7.80'den 7.90'dan satmayanlar isterlerse takip edip bu bölgelerden de satış yapabilirler. Ancak bu bölgelerden mahallenip ortaya uzun vade tutan arkadaşlar bu direnç üstündeki fiyatlamaları takip etmesi gerekiyor ki bunun üstüne günlük kapanışlar olsun, buradaki direnç bölgesi aşılsın ve trend devam etsin. Burada yapacağı çanakla da birlikte 11 ve 13 seviyeleri tekrardan uzun vadede hedef olsun arkadaşlar. Yani kısada 7.80, 7.90 üstü pozitif. Bu bizi 9.79, 9.80 bölgesine kadar götürecektir. Bunun üstüne kalamazsa fiyatlar tekrar geri çekilir. Geçebilirse 11 ve 13 seviyelerde uzun vadede hedef olacaktır. Eğer yeni zirve olacaksa da kesinlikle daha önce yaptığı şurada gördüğünüz 13.81 seviyesinin üstündeki kapanışlara ihtiyaç var ki biz Tukaş tarafında arkadaşlar 23 ve 24 seviyelerinde hedef fiyatı olarak takip edelim. Ancak zirvenin aşılması durumda, zirve aşılmazsa fiyatlarda satışlarla tekrardan geri çekilme 11-10 bölgesine doğru düşüşler görülebilir. Orada o yüzden arkadaşlar isteyen buradan pozisyonu kapatır, isteyen direncin geçilmesini bekler. Bu seviyelerden de satış yapabilir arkadaşlar. Tukaş teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.